Herkese iyi akşamlar, iyi geceler ya da yarın iki bin yirmi iki yılının ilk haftası başlıyor ve bu akşam paylaşmış olduğum videoda işte dolar endeksi, ons altın, ons gümüş, e, Brent petrol, Bitcoin, e, Euro dolar paritesi, bunların teknik analizlerini yayınlamıştım. Bu videoda da borsa, dolar T L, gram altın ve gram gümüşün analizini yapacağız. Bu şekilde bu hafta takip etmenizde fayda olduğunu düşündüğüm destek direnç seviyelerini paylaşmış olacağım. Yalnız başlamadan önce bilge para nokta com benim, e, çok eski bir dostumla birlikte geliştirdiğim yeni bir site. Burayı takip etmenizde son derece fayda olduğuna inanıyorum. Çünkü burada sadece teknik analiz grafikleri değil, aynı zamanda haber akışı ya da işte Bilge Bankası'nda kitap önerileri, yazılar, analizler, ilgili kurumlar, sık sorulan sorular, bunlarla ilgili çok geniş, e, kapsamlı bir içeriğe ulaşıyor olacaksınız. Burayı her gün güncelliyoruz, sürekli analizler paylaşıyoruz. Dolayısıyla bilge para nokta com'u da takip etmenizi öneririm. Yine bilge para nokta com'un Twitter hesabı bilge para nokta com, Instagram hesabı da bilge para nokta com. Buralarda da bizi yakından takip etmenizde fayda var. Çünkü çok yakında çok seveceğinizi düşündüğümüz içerikler de olacak. Size çok fayda sağlayacak içerikler de olacak. Bunların çalışmasını, hazırlıklarını da yapıyoruz bir taraftan. Ben şimdi hemen bu akşamki bu videonun amacına tekrar döneyim. Ee, Borsa İstanbul Endeks analiziyle başlayacağız. Bu analizi aslında zaman zaman ben daha önceden Twitter hesaplarımda yaptım. Canlı, e, yayınlarda Borsa İstanbul Endeksinin analizini de çok yaptık. Ve bin üç yüz yetmiş bir puan seviyelerinde gerçekten de hani YouTube'daki kanal videolarımda burada bu seviyeye nasıl dikkat çektiğimi izleyenleriniz görmüştür. Ee, ya da izlemeyenleriniz varsa da o tarihlerdeki Ekim, yedi Ekim civarlarındaki videolarıma bakarsa, canlı yayınlarıma bakarsa onlar hala YouTube'da duruyor. Bu bin üç yüz yetmiş bir puan seviyesini nasıl üstüne basa basa söylediğimi hatırlayacaklardır. Uzun vadeli bir grafik şu anda ekranda görmüş olduğunuz grafik ve iki bin yirmi Mart ayındaki dipten gelen bir destek direnç çizgisi üzerine kurgulanmış bir grafik aslında bu. Bu destek direnç çizgisi defalarca test edilmiş. Bakın noktasal testlerle, iğne uçlarıyla test edilmiş bir durumda. Ve biz bunu takip ediyoruz ve bugünlerde de yine karşımıza direnç olarak çıkıyor. Yarın için bu mavi çizgimiz, bu arada grafiği logaritmik ölçekte inceliyorum çünkü burada daha iyi oturmuş durumda. Yarın için bin dokuz yüz yirmi üç puan seviyesi önemli bir direnç. Bunun üzerinde ise belki bir iğne ile hani yükseliş olacaksa eğer, yukarıya atarsa eğer bir iğne atarsa bin dokuz yüz kırk iki bin dokuz yüz kırk üç seviyelerinde dirençle karşılaşılması muhtemeldir. Burada bin dokuz yüz yirmi üç puan seviyesi ya da bin dokuz yüz kırk iki aşılacak olursa o zaman iki bin on bir direnç seviyesini takip etmekte fayda var. Bu direnç seviyesi nedir? iki bin on bir seviyesi Burada altı Ekim'deki dipten sonra, yani bin üç yüz altmış bin üç yüz yetmişler görüldükten sonra yaşanan yükseliş, ki bu yükseliş yaklaşık iki bin dört yüz puana kadar devam etti Borsa İstanbul Endeksinde. Bu yükselişin, e, Fibonacci geri çekilme seviyeleridir yatay çizgiler. Dolayısıyla bu hafta bin dokuz yüz kırk iki yukarıda direnç olarak takip edilebilir. Orası aşılırsa iki bin on bir ve iki bin yüz altmış iki hedeflenebilir. Aşağıda ise en yakın destek seviyemiz şudur. iki üç gün öncesinde görülmüş olan yatay destek seviyemiz bin sekiz yüz otuz puan seviyesidir. Bunun altına kapanışlarda bin yedi yüz altmış yedi ve bi-, ve bin yedi yüz on sekizde gündeme gelebilir. Destekler de bu şekilde takip edilebilir. İndikatörlere baktığımız zaman da genelinde olumsuz bir görüntü var. Evet, M A C D'nin histogram barında yukarı yönde bir hareketlenme var ama sıfırın altında hareket ediyor olması orta vade için olumsuz. Diğer taraftan source indikatörü, ki bu source indikatörü gerçekten çok iyi çalışıyor. Benim geliştirdiğim bir indikatör, yazılımcılık kimliğimle birlikte yirmi Ekim'de işte Borsa İstanbul bin dört yüz otuz puandayken al sinyali üretmiş, bakın elli seviyesini aşağıdan yukarı keserek ve daha sonrasında da şurada yetmiş seviyesini yukarıdan aşağı kestiği yirmi bir Aralık'ta da satış üretmiş durumda ve elli seviyesinin altında kalmayı devam ettirdiği sürece de orta vade için olumlu görüntüden bahsedemiyoruz Borsa İstanbul için. Tabii Borsa İstanbul'la ilgili analizler Bilgepara nokta com'da vardı. Borsa İstanbul'daki bu yükselişin sebeplerini de açıklamıştım. O, e, paylaşımları da okumanızda fayda var diye düşünüyorum. Bakın burada borsa kategorisinde teknik analiz raporlarına tıklarsanız eğer burada analizleri görürsünüz, haberleri görürsünüz. Bu şekilde Borsa İstanbul'u bu hafta için takip edebilirsiniz. Dolar T L'ye bakalım. Dolar T L'de yine, e, on altı Eylül iki bin yirmi bir tarihi itibariyle Source indikatörü al sinyali üretmişti. Pardon, on yedi Eylül'de. O tarihte elli seviyesini aşağıdan yukarı keserek al sinyali üretmişti. Bu arada Source indikatörüne ulaşmak için göstergelere Source yazarsanız gelir. Source, e, Smoothed R S I by Mehmet Yıldızlı şeklinde. Bunu ekleyip kullanabilirsiniz. Açık kütüphanede bulabilirsiniz TradingView'de. Bu Source indikatörü de R S I'den türetilmiş bir indikatör ve R S I'ye göre çok daha istikrarlı hareket eden bir indikatör. Bunun backtestlerini de yaptım ben çeşitli ortamlarda ve oldukça da iyi sonuç veriyor. Yorumu da R S I ile aynısı. E, detayına girmeyeceğim bu videoda. Bundan sonra yaşanan yükselişin Fibonacci geri çekilme seviyelerini Bilgepara nokta com'da yine paylaşmıştım. Özellikle on sekiz kırk biri gördükten sonraki paylaşımımda dolarla ilgili bakın şurada Dövizden eğer dolar T L'yi seçerseniz burada güncel dolar yorumu dediğim analizde burada bakın şu grafikte ben tam on sekizdeyken dolar T L paylaşımı yapmıştım ve burada on sekiz kırk bir seviyesi aşılmadıkça en azından şimdilik düzeltme olarak nitelendireceğimiz bir düşüşün gerçekleşme ihtimali yükselmiş durumda diye de paylaşmıştım. Yani dolarda on sekiz T L seviyesinden sonra riskin arttığını, buradan bir düşüşün başlama ihtimalinin çok yüksek olduğunu ben paylaştım. Bu, bu da ispatıdır Bilgepara nokta com'daki paylaşımım ve bu noktadan sonra benim paylaşımımdan birkaç dakika sonra o işte, e, malum akşam yaşandı ve dolar T L'de on sekiz T L'lerden on ikilere kadar düşüş yaşandı birkaç saat içerisinde. İşte niye on iki T L seviyesinde durdu o gün ve ondan sonra neden yükseliş yaşandı? Bunların hepsinin açıklaması var Bilgepara nokta com'da ve açıklamalar da teknik açıklamalar arkadaşlar. Tamamıyla Fibonacci geri çekilme seviyelerine atıfta bulunarak tespit ettiğim seviyeler bunlar. Ve on kırk beş seviyesinin de önemli bir destek olduğunu da, e, paylaşmıştım. Evet, bunun biraz altına sarktı ama buradan sonra yaşanan tepki yükselişiyle birlikte de yine şu an itibariyle on üç otuz üç seviyesine kadar gelmiş durumda. Bu on üç otuz üç seviyesi ise iki farklı açıdan direnç seviyesidir. Bunlardan birisi bakın bu on yedi Eylül ile yirmi Aralık arasında yaşanmış olan yükselişin yüzde ellilik Fibonacci geri çekilme seviyesinin denk geldiği yer. Diğer taraftan on sekiz T L seviyelerinden, hatta on sekiz kırk birden sonra on T L seviyesine kadar yaklaşık yaşanmış olan düşüşün de yüzde otuz sekizlik geri çekilme seviyesinin kesiştiği yerdir. Bu iki Fibonacci geri çekilme seviyesinin kesiştiği yerler, üst üstüne çakıştığı yerler önemli direnç seviyeleridir. Buraları aşmakta fiyatlar genelde zorlanır ve bunu da Twitter'da, Instagram'da, Bilgepara nokta com'da, LinkedIn'deki hesabımızda her yerde paylaşmaya çalıştım. Peki burası aşılmayacak mı demek? Burası aşılırsa ne olur? Burası aşılırsa on dört elli üçe kadar yükselişin devamını görebiliriz ki burada da iki tane farklı Fibonacci geri çekilme seviyesinin birbirine çok yaklaştığını görüyoruz. Dolayısıyla bu on dört elli, on dört otuz ile on dört elli beş arası diyelim şu bölge, e, güçlü bir direnç olarak karşımıza çıkar. Bu direncin aşılması durumunda diğer yatay direnç seviyeleri de takip edilebilir. Olası geri çekilmelerde ise on iki on altı seviyesi, yani şuradaki Fibonacci geri çekilme seviyesi ile iki tane Fibonacci geri çekilme seviyesinin çakıştığı bölge kuvvetli destek olarak karşımıza çıkıyor. on iki on altının kırılması durumunda ise grafikte siyah renkte görmüş olduğunuz yükselen trend çizgisinin destek göstereceği seviye olan on yetmişlere kadar düşüşün devam etme ihtimali yüksektir eğer on iki on altı kırılacak olursa. İndikatörlere baktığımız zaman M A C D'de evet histogram barında bir yukarı hareket gözüküyor. Eğimi pozitif ama hala sıfır seviyesinin altında. Bu orta vade için olumsuz. Diğer taraftan Source indikatörü de yine yönünü yukarı çevirmiş olmasına rağmen, e, elli seviyesinin altında hareket ediyor olması nedeniyle olumsuz gözüküyor. Dolayısıyla bu on üç kırk seviyeleri diyelim kabaca aşılacak olursa o zaman Source'a biraz daha dikkatle bakmakta fayda var, takip etmekte fayda var. Çünkü elli seviyesini aşağıdan yukarıya kırarsa on dört elli on beş seviyelerine doğru kabaca yükselişin devam etmesi söz konusu olabilir. Dolar T L ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Hemen gram altını inceleyelim. Gram altınla ilgili de çok çok önceden, yani iki bin on sekizden beri takip ettiğim bir kanal vardı aslında. O da şuradaki Fibonacci kanallarının geriye uzatılmış halidir aslında. Bunu da Twitter'da, Mehmet Yıldızlı nokta com'da, e, önceden ve, e, Instagram'da çok fazla kez paylaşmıştım bu kanal yapısını ve bu kanal içerisinde de hareketin devam ettiğini de görüyoruz. Dolar T L'deki aşırı yükselişle birlikte bin liranın da üzerine çıktığını gördük gram altında ve ondan sonrasında da çok sert bir düşüş yaşandı. beş yüz seksenlere kadar, beş yüz doksanlara kadar pardon. Bu yükselişin de geri çekilmesini, Fibonacci geri çekilme seviyelerini şimdi birlikte inceleyelim. Şöyle yapacağız. Buradaki şu zirve ile buradaki dip arasındaki seviyeyi birleştirdiğimiz zaman bakın yüzde otuz sekizlik geri çekilme seviyesi ki bunu lineer ölçekte takip etmek daha doğru kısa vade inceleyeceğimiz için şu geçmişten gelen kanalı da kaldıralım. Yaklaşık yedi yüz yetmiş, e, yedi yüz yetmiş T L civarlarında bir desteği var. Bu desteğin üzerinde kaldığı sürece sekiz yüz yirmi yedi seviyeleri hedeflenebilir. yedi yüz yetmiş yediyi aşağı kıracak olursa yedi yüz iki seviyesine doğru geri çekilmenin devam etmesini bekleyebiliriz. İndikatörler yine, e, M A C D'nin her ne kadar histogram barlarının yönünün yukarıya olduğunu görsek de negatif alanda hareket etmesi nedeniyle ve Source'un da yine elli seviyesine doğru hareket ediyor olduğunu görsek de ellinin altındaki hareketi nedeniyle olumsuz gözüküyor. Gram altınla ilgili de şunu unutmayın. Gram altın fiyatlarını belirleyen iki faktör var. Bunlardan birisi ons altın ki bunun analizini bu akşamki videoda yayınladım. Diğeri de dolar T L'dir. Dolar T L'yi de biraz önce inceledik. Bu ikisinin birleşimiyle elde edilen bir fiyattır aslında gram altın. Gram altınla ilgili de mesela yazılarda bilge para nokta com'da Gram altın fiyatını, e, nasıl belirlendiği ile ilgili ya da işte altın yatırım, altın yatırımı yaparken nelere dikkat edilmesiyle ilgili de oldukça, e, kapsamlı bir dokümana ulaşabilirsiniz. Bunları da okumanızı tavsiye ederim. Mesela burada gram altın formülünü de bulabilirsiniz Bilge Para'da. Yine gram altın fiyatlarını belirleyen ons altın ve dolar T L'nin birkaç olası hareketinde gram altın değerinin nasıl hareket edeceğini de burada yaklaşık olarak anlayabilirsiniz. Dolayısıyla bilge para nokta com'u bu açıdan da takip etmenizi öneririm. Gram altınla ilgili bu hafta takip edilecek seviyeler dediğim gibi aşağıda yedi yüz yetmiş, yukarıda sekiz yüz yirmi yedi, yedi yüz yetmiş kırılırsa yedi yüz iki, sekiz yüz yirmi yedi aşılırsa sekiz yüz seksen ve daha üstündeki seviyeler sırasıyla hedeflenebilir. Hemen gram gümüşe bakalım. Gram gümüşte de tabii ki, e, dolar T L'deki hareketten dolayı aşırı bir volatilite burada da yaşanmış durumda. İşte on üç T L seviyelerine gittikten sonra yedili seviyelere tekrar geri döndü. E, ve şu anda da dokuz doksan yedi seviyesinde işlem görüyor. Bu düşüşün Fibonacci geri çekilme seviyelerine baktığınız zaman dokuz altmış beş seviyesinin önemli bir destek olduğunu görebiliyoruz. dokuz altmış beşin altında sekiz seksen gündeme gelebilir. Yukarıda ise on otuz dört direnç olarak takip edilebilir. Bu seviye aşılırsa on bir sıfır iki gündeme gelebilir. Evet, burada bu videoda Türkiye'deki hani borsa endeksi, dolar T L, gram altın ve gram gümüş fiyatlarını analiz etmeye çalıştık ve bilge para nokta com'dan sizi haberdar etmeye çalıştım. Bu videoların faydalı olduğuna inanıyorsanız beni desteklemeyi, bu videoları beğenip paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Diğer taraftan bilge para nokta com'u, e, ne kadar çok fazla kişiye ulaştırırsak o kadar fazla kişinin bilginin doğru haline, yani gerçek bilgiye ve doğru bilgiye ulaşması için, e, ihtimalimiz artmış olur. Sizlere faydalı olabilmek için gece gündüz sürekli çalışıyoruz. Bilgiyi paylaşmaya çalışıyoruz. Hepinize başarılarla dolu, her şeyin çok güzel olacağı bir yıl dilerim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.